Evet arkadaşlar, Oyunluk'tan gene sizlerle birlikteyiz. Bugün Adrenalin Blok serisinden gene sizlerle birlikte olacağız. Adrenalin Blok dediğimiz tek bölümlük oyunları çekeceğiz ve eğlenceli olanları tek bölümlük olacak. Ee, başlayalım. Şimdi Adrenalin Blok ilk oynayacağımız oyun e, Sandals iki. Arena iki, yani başlayalım. Bunun bir hack hali var, bir de hacksiz hali. İkisini de göstereceğim ama hack kullanmanızı tavsiye etmem. Hack'siz daha güzel oluyor. İlk başta hacksizini bir gösterelim. Mesela oyunluk olsaydım. Hack'siz bu. Mesela buradan şuradan hop hop. Mesela tamam, bu güzel. Mesela bundan kesip buna eklersek tamam. Mesela böyle oldu diyelim adamımız. Geçeceğiz. Ya bu zaten kötü, ben bunu bayağı iyi ayarlıyorum. Bir de bunun hacklisi var. Yani hack değil oyunun kendinden aslında ama yani bilmiyorum, zevki ka kaçıyor oyunun. Bir de onu göstereceğim ama ben hack taraftarı değilim. Oynamaya başlayalım. İlk başta böyle bir başlıyoruz. Abi bizim doksan can canımız var. Bizim adam çarpıldı. Helal olsun, bitti. Direkt albüm çıkarttık. Ee, atak atak damage. Böyle yapalım. İkinci gün freedom diyor. Hop. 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 Quick. Helal olsun, adam aldı. Böyleydim. Aa, şimdi nasıl geçeceğiz bunu ya? Aa. Buradan kesinlikle bir ayar olması lazım. Oh, file. Open falan falan cartçut olaylar var. Böyle oyun yani, böyle gidiyorsunuz. Ben öldüm direkt zaten, çok uğraşmadım hiç. Neyse. Ee, diğerini hemen aç, açacağım. Lütfen kalınız. Hemen geliyorum. Aç, açıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyunluktan yeni sizlerle birlikteyiz. İlk, ilk, ilk defa dedim herhalde. Neyse, dilim dönmedi. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hackli olanı, hack'i nasıl yapıyorsunuz? Bu oyunun kendisinde play diyorsunuz. Aynı oyuna giriyorsunuz. Creative Director diyorsunuz. Buraya isim yerine silip üç tane virgül atıyorsunuz. Buradan randomize'den böyle adamınızı güçlendirebiliyorsunuz. Zaten burada görüyorsunuz. otuz off. Manyak.
Şu bunu bir ona düşürelim. Şimdi buraya ver. Şöyle hop buraya böyle ver, ver, ver. Böyle güçlendirdik değil mi şimdi? Buraya ismi kesinlikle silmeniz lazım. Adını oyunluk yapın. Evet. Ve başlıyoruz. Şimdi ilk başta böyle başlayalım. Meşhur rutin başlangıcımız. Evet, evet öyle. Çok iyi. Harika. Uf manyak. Devam edelim. Hep bu amcayla dövüşeceksiniz zaten. Of gör. Oha kafayı at. Ona ne oldu? Bir anda bitti oyun. Manyak daldık bir anda. Neyse. Şöyle yapalım. Devam edelim. Ama çok iyi adam nasıl uçtu oraya ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Buradan gene devam edelim. Ama manyak vurduk ya. Bakın hep böyle bitirebiliyorsunuz. Ama adamımıza göre bazı böyle adamlar gelmiyor. Hop hop hop. Ama bu oyunda bir şey alırsanız şey oluyor direkt. Vallahi amca bize kızdı. Niye bir şey almıyor? Almayacağız abi Allah Allah. Neyse. Ee, kızdı amca bize. Ee, bunda bir şey alırsanız direkt şey yapıyor. Oyununu atıyor size. Oyunda hata veriyor. Bakın böyle güçlü olduktan sonra gidiyorsunuz zaten. Bir daha gidelim hemen. Hemen hemen devam edelim öyle. Hop. Bitti. Kaç level olduk? Müziği de çok güzel ha. Arkadaş bir şey almayacağız ya. Gelin arenaya kapışalım. Hep böyle gideceğiz işte. dört dört hop. Bitti. <laughs> Ya böyle çok kolay oluyor ama yani zevki bilmiyorum. Size göre belki çıkar. Belki çıkmaz, bana göre çok bir zevki yok yani. Yani böyle eğlenmiyorsunuz. Hop bitti. Hep böyle basa basa gidersin zaten ya. Game hemen bir alalım. Hop buraya gel. Dal. Hop bir kere daha uçacaksın. Küt bitti. Level atladık. Abi yandan. Aa, hack yapmayın arkadaşlar. Ciddiyim ben bu konuda. Ya hack iyi değildir. Hep de sanal oyunlarda hayatta yapmayın. Yani güzel değil yani. Bir oyunun zevki yok zaten. Oyun size niye yapılıyor? Hack içinde ki oyunu siz yani yapıp geliştiriniz diye var. Neyse devam edelim. Bitti. Daha yedi level olmamız lazım. Ana ne oldu? Adam bize blok koydu ama direkt öldü. Allah Allah neyse. Bitti. <laughs> Güzel güzel.
Evet, çok iyi yaptık valla. İyi gidelim. O akşam oldu, vay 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 vay. Altı oğlum, şu turnuvalara katılacağım. Sen böyle böyle gideriz biz, siz bekleyin şöyle bir beş dakika sonra bitiririz. O arada süper güç diye bir adam varmış. Hep arkadaşlarım ve hep herkes yeniyor. Hack'te bile yenil, yeniyorsunuz. O adamı sizin göz önünde yenmeye çalışacağım. Daha hiç kimse e, yenemedi benim bildiğim. Bizim arkadaşlarım hiç kimse e, yenemedi. Ben onu yenmeye çalışacağım. Böyle böyle bitirelim. Ama benim adam baya baya güçlü yani. Öyle böyle bir şey değil yani. Bir vuruyor size bir anda yetmiş dört seksen canımız gidiyor falan. Çok harika bu oyun. Bakın böyle böyle bitirelim. Tamam, level atladık değil mi? Hop. Hop. Şimdi almayacağız amcacığım ya. Aha. Bu adamı öldürürseniz arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Oo, çaktı çaktı. Abo. Aa. Dağıttık adamı. Uuu, helal olsun. Neyse. Daha bu değil. Bu süper güç gelecek. Ne oluyor ya? Bitti. Vallahi adamın kalbini çıkarttık, ne diyeyim. Bu da süper. Ay, süper güç nerede ya? Ben çok çok seviyorum adamı. Bitti. Aa, süper güç adam geliyor. Vay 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 vay, sen misin bu ya? Oha, adamın tipinden korktum yemin ederim. Vallahi vurma. Oy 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 oy. Oy oy oy. Yapma yapma. Yapma. Yapma yapma. Of. Of. Of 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 of. Abo, adam bizi kesin kesti ya. Of of of. İşte süper güç adam bu. Aha doksan öl öldüreceğim, hadi öldüreceğim. Ya bir şey koyalım, on metre gidiyorum. Okla atabilmek işte da. Çık. Küt. Anam vuracağım. Oh yes! İlk defa kazandık bu adamı. Yes be! Oo! İlk defa bu adamı öldürdük. Tamam, şunu şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Bir daha bir daha gençler birlikteydik. Görüşmek üzere. Bu neydi? Neyse. İkinci gün. Hı. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir daha oyunda gençler birlikte olacağız. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve like atın videoları lütfen.